Kazakistan'da Przewalski atı popülasyonu yeniden canlandırılıyor. Önümüzdeki ay ülkeye yedi hayvan daha getirilecek. Çek Cumhuriyeti ve Macaristan'dan getirilen atların Kostanay'daki Altındala Doğa Koruma Alanı'nda yetiştirilmesi planlanıyor. Przewalski'nin atlarının ilk partisinin şu anda orada bulunduğunu hatırlatalım. Onlar bir yıl önce uluslararası bir proje kapsamında getirildiler ve başarıyla uyum sağladılar. Mayıs ayı sonunda ise yabani atlar belirlenen alanlardan alınarak Kazakistan bozkırlarına bırakılacaklar. Bu proje Przewalski atlarının anavatanlarında sürdürülebilir bir popülasyonu yaratmasını amaçlıyor. Bunun için beş yıllık süreçte toplam kırk atın ülkeye getirilmesi planlanıyor.
За этот период
Bu dönemde atlar yeni hava koşullarına uyum sağladılar. Ayrıca sağlıklarında ve davranışlarında olumlu bir dinamik olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bizim bir sonraki aşamaya geçmemizi sağlıyor. Yani onları doğal ortama bırakabiliriz. Serbest bırakıldıktan sonra da atlar uzmanların sıkı gözetimi altında tutulacaklar. Yani onların her biri G P S monitörleriyle donatılmış durumda.
так как у них установлены джи пи эс-ошейники.
Ülkede Turan kaplanı gibi diğer vahşi hayvan popülasyonlarının yeniden canlandırılması için de çalışmalar yürütüldüğünü belirtelim. Kaplanlar Hollanda'dan getirildi. İli Balhaş rezervinde adaptasyon çalışmaları devam ediyor.